İmam Hatip Akademi'ye hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıf Osmanlıca ders kitabımızın yüz doksan altıncı sayfasında yer alan serbest okuma metinlerinden bir türkü okuyacağız inşallah. Türkümüzün okuması zor olduğu için değerli arkadaşlar türküyü söyleyemiyorum. Ancak internetten e, Cafer Efe türküsü diye yazarsanız YouTube'da değişik kanallarda bilhassa Aydın ilimize ait Cafer Efe'nin türküsünün sözlerini biraz değiştirerek söyleyen sanatçılarımız var. Buradan dinleyebilirsiniz. Cafer Efe türküsü, başlığımız Cafer Efe türküsü. Bakın burada notaları falan var. E, notalarla ilgilenen arkadaşlar buradan takip edebilirler. Ancak ben Türkçesini okuyacağım. Aydın'ın içinde bir kapalı çarşı. Mesela Türkü'de burayı Aydın içinde diye çevirmişler. Yani Türkiye uydurmak için demek ki. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Düşmanlar kaçıyor denize karşı. Cafer'im, Cafer'im, yiğit Cafer'im. Evet, birinci kıtamız bu şekilde. Kermencik içinde toplar kuruldu. Cafer Efe öyle sonu vuruldu. Annesine kara haber duyuruldu. Cafer'im, Cafer'im, yiğit Cafer'im. Evet, Cafer Efe'nin güzel şiirini, çevirisini yaptık. Türküsünü de muhakkak dinleyin. Cafer Efe türküsü diye yazarsanız zaten çıkıyor. Şimdi de ikinci konumuz değerli arkadaşlar. Ders Nazırı Bey Efendi'ye diye bir metin var. Onu okuyacağız. Ders Nazırı Beyefendi'ye diyelim. Başlığımız yine aynı. Ders Nazırı Beyefendi'ye. Şu şekilde yapalım. Tamamını okuyalım. Efendim, burayı maviyle yapalım. Üçüncü sınıfın tahta fırçası yoktur. Dersin tatbikatı yapılacak. Tahtaya yazı yazdırılacak. Fırça olmadığından talebe elleriyle tahtayı silmeye mecbur oluyorlar. Mecbur oluyorlar.
Bu noksan birkaç defadır tekrar ediyor. Talebeye elleriyle ve mendilleriyle tahta silmeye mecbur mecbur etmek onları şimdiden zillet-i ahlaka mahkum etmek demektir. Eğer her vakit böyle bir ihtiyacı hasisle derslerimizin intizamını ihlal edersek, mesuliyeti vicdaniyenin bizi muahezesinden kurtulamayız efendim. Fi üç Şubat sene üç yüz yirmi altı ve imza. Evet kıymetli arkadaşlar, bu sayfamızdaki metinlerimizi okuyup istifadenize sunduk. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum.